Bornova Belediyesi efendim asfalt üretim tesisi kurdu biliyorsunuz. Tabii bunun bir hikayesi var. Bornova Belediyesi'nin asfalt üretim tesisi kurma hikayesi var. Aslında kitaplara da konu olur bu. Başkan göreve geldiğinde, Mustafa İdu göreve geldiğinde en önemli problemlerden bir tanesi, biz daha önce de Bornova'da sokak röportajı yaptırmıştık. Ben başkanla da konuşmuştum. Sayın Başkan dedim, biz Büyükşehir yasasıyla yönetiliyoruz. Evet, belli bulvarlar, ana arterler Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet alanı içerisinde. Yani o yolları Büyükşehir Belediyesi İzbeton aracılığıyla yapmak durumunda. Siz müdahale edemiyorsunuz. Evet, en büyük problem bu Bornova'da dedim. Yaptığımız röportajlarda bu çıkıyor. Yol problemi çıkıyor dedim. Farkındayım dedi. Daha sonra zaten takip ediyorsunuzdur. En son dayanamadı başkan. Ben yapar, faturayı keser gönderirim Büyükşehir Belediyesi'ne dedi. Büyükşehir Belediyesi'nin İzbeton'un dün anlattım size, yapacak kabiliyeti kalmadı artık. Mali açıdan üretemiyor. İzbeton üretemez hale geldi. Bunu ben söylemiyorum. Bornova Belediye Başkanı söylüyor. Selçuk Belediye Başkanı söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları söylüyor. Ben söylemiyorum. Gidin belediye başkanlarıyla konuşun. Herkes şikayetçi. Yani belki basının önünde konuşmuyorlar ama herkes şikayetçi. Niye? Yeterli hizmet alamıyorlar Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden. Neden? Mali yapı o kadar kötü bir duruma gelmiş ki Büyükşehir Belediyesi maaşları ödeyemeyecek durumda. Bunu nereden anlıyoruz? Tasarruf genelgesi yayınlandı. Güya dışarıdan baktığınızda evet, ülkenin içerisinden geçtiği zor durumda tasarruf. Tasarrufu siz yurt dışı gezilerinden yapacaksınız Sayın Başkanım. Tasarrufu siz etkinliklerden, organizasyonlardan yapacaksınız. Çiçekten, böcekten yapacaksınız tasarrufu. İşçiden yapılır mı? Mesai ücretlerinden yapılır mı tasarruf? Buradan anlıyoruz. İşte Bornova Belediye Başkanı da baktı iş olmuyor. Sonuçta fatura Bornova Belediye Başkanı'na kesilecek halk tarafından. Millet büyükşehir yasasıyla yönetiliyor, İzbeton'un yapması lazım diye bilmez. Bornova'sının yolları kötü. Baktı olmuyor, asfalt tesisi kurdu adam. Bornova Belediye Başkanı 250 milyonların üstünde bir yatırım, yanlış hatırlamıyorsam asfalt tesisi kurdu. Ve şimdi Bornova'nın yolları 7 gün 24 saat esasına bağlı kalarak asfaltlanıyor, yama yapılıyor, düzeltiliyor efendim. Bornova Belediye Başkanı yollarını yeniliyor.
İlçenin farklı noktalarında ekipler hafta sonları dahil çalışıyor efendim. Gerçek İzmir'de bunu dün haberleştirmiş. Başkan ilçede yol sorunu kalmayacak demiştik. Bunu gerçekleştirmek için de tüm ekibimizle 7 gün 24 saat esasına bağlı olarak Bornova'nın yollarını asfaltlıyoruz, düzeltiyoruz, yamalıyoruz diyor efendim. Biz de kolay gelsin diyoruz Sayın Mustafa İdua. Evet, Bornova'nın en önemli problemi yol problemiydi. Yol problemiydi. Bunu da asfalt tesisi kurarak çözdü başkan. Teşekkür ederiz. İnşallah İzmir'in diğer yerlerine de, çünkü biz Sayın Başkan'la en son konuştuğumuzda bayağı da zaman oldu. Programa da almıştık burada. Önümüzdeki günlerde tekrar davet edeceğim Sayın Başkan'ı. Sadece Bornova'ya ait olmayacak bu tesis dedi. Yani ilerleyen zamanlarda ihtiyacı olan belediyelere de satış yapacağız dedi efendim.